Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimin yeni videosuna devam ediyoruz. Evet, bu bölümde tarla yapacağız. Yanımda Ebrar var. Hoş geldin Ebrar. Bu arada, bakın hepinize merhaba diyor. Ee, ben şu ekranımı düzelteyim. Ee, arkadaşlar böyle daha çok Ebrar'la videoların gelmesini istiyorsanız e, abone olup like atabilirsiniz. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet dostum arkadaşlar. Ne oluyor? Durun hemen bana birazcık meşale vereyim. Ah. Dur hemen söyleyeyim tarla yapacağımızı. Evet arkadaşlar. Ama sabah olsun dedim. Çünkü dışarıda çok fazla canavar var. Bak gidiyor yatıyor. Ha, kalk lan benim yatağımdan. <laughs> Neyse ya, sen yatarsan yat. Ben buradan bir maden şeyi yapayım. Evet. Tıpkı böyle. Hemen girelim. Çünkü madene inmemiz gerekecek. Çıksana. Evet arkadaşlar hemen. Dur hemen söyleyeyim.
Hı, hadi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ebrar'a şu anda sabah oldu mu diye bak dedim. Çünkü tarla yapacağız. Heh, dur. Ben hemen söyleyeyim. Ağaç toplasın. Yani arkadaşlar, çünkü çit falan yapacağım. Ya, biz bu bölümlerde bayağı bir gelişeceğiz. E, bu arada ben tuzak kapısı yapacağım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Tamam. Bir tane daha yaparsam. Tamam. Evet. Böyle böyle. Giderken şöyle açacağız. Öyle gireceğiz. Böyle. Sonra kapatacağız. Güzel bence. Yani e, ilk bölümü tek başıma çektim bu arada. E, ikinci bölümde e, Ebrar'ı da konuğum ettim. E, Ebrar toplarken ben de tohum toplayayım. Yani güzel arkadaşlar, buradan böyle videolar çekeceğim. Bu arada kaç tane var şu an benim tohumum? Onu tam bilmiyorum. Bakalım. beş tane var. Yani beş tane değil. Yani bayağı bir büyük yapacağım. Ama kovaya ihtiyacım var. Yani şu anlık suyun yanına yapayım. Ee, bir şey olmaz ama ilerleyen bölümlerde buraya çekeceğim. Hatta durun, ben Ebrar'ı madene yollayacağım.
Kafa sallayayım. Hemen ağaçlara atmadı. Aldı başını gidiyor. sekiz tane oldu. Yani şu anlık bir yani yirmi tane yapabilirsem güzel olur. Sonradan daha büyüklerini yapacağım. Yani çünkü aslında o demir bulursa Ebrar, e, orta tarafa daha büyüğünü yapabilirim. Ağaç yani suyun kenarını yaparsam az yapacağım. Şu büyüklerden çıkıyor arkadaşlar. O yüzden büyük kırmaya çalışıyorum. Evet, bir tane daha on, on bir. Bayağı bir çıkıyor aslında. Evet. Hop on üç. on üç. Heh. Şöyle buradaymış. Hop on dört. on, on altı. on yedi. Hı hı. on sekiz. on dokuz. Bir tane lazım. Şundan çıkar mı?
Evet. yirmi tane buldum. Ebrar nerede acaba? Bir sorayım buldu mu diye. Evet. T M yazayım hemen. T M. Şimdi ben de o büyük ihtimal bulur. Yani o yüzden hemen bir yerini hazırlamam lazım. Ben birazcık şöyle çubuk yaparım. Şu anlık bir otuz tane. Hatta şöyle bir tane daha büyük ihtimal şeyim bitti. Oo, tüccarımız var. Beyefendi, sizi e, öldürmem gerekecek. Çünkü şunun iplerine ihtiyacım var. Ah. Niye tükürüyorsun ya? Oğlum bak. Evet, artık hayvan da alabileceğim. Bu arada e, Ebrar için koyun arayayım. Kaçma. Evet. Hmm, yumurta. Bu yumurtayı bekleteceğim tabii ki de. Bakın T buralara gelmiş, ağaç toplamış. Buraya bir sürü şey düşmüş. Bakın ağaç da düşürmüş ya. Aa, aslında bakın buraya yapabilirim de. Yani ben hemen oraya tarlamın yerini ayarlamam lazım.
Şuraya yapsam. Ama ilk önce şuradan şey yapmam lazım. Bir tane çapa. Şimdi bir şöyle üç tane yere koysak. Böyle. Bir de şöyle. Çok büyük oluyor. Ya da ben bir şimdi yirmi tane e, açayım. Şunları bir kapatayım. Tam şöyle bunların orta kısmına bir tane yaparsam. Bir. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir dakika ya. Su olmadığı için olmuyor. Ya suyu getirsin. Öyle yaparım. Suyu getirmeden yapmayayım. Bir tane arkadaşlar gizli bir sandık yapacağım. Tabii ki de videomu izleyince e, görecek. Ha, o yüzden pek gizli olmayacak ama çünkü videomu izleyecek. Ama ben hemen bir tane çiçek de alayım. Yani öylesine yapayım. Çünkü zaten göreceğini biliyorum. Ee, o yüzden öyle yapıyorum. Mesela şuraya yaparsam. Evet. Evet, şu anlık bu sandık burada dursun. Hadi hadi hadi. Kime demiş hemen. Gelmeden. Ee, o şimdi dur bir sorayım. Buldum mu dedim.
Bir hap lazım. Ya nasıl? Hadi çabuk yazdım. Bak ya nasıl yazıyorum? Ha. Allah Allah. Benimki çıkmamış. Neyse ben şu eti pişireyim. Acaba yeri taştan mı yapsam? Bir önceki bölüm söyledim. Ee, kumdan yapacağım diye. Ama kumdan yapasında aslında kumdan yaparım da kum bulamıyorum. Dur bulduğumda söyleyeyim. Tamamdır. Tamam dedim. Evet arkadaşlar. E, olsun. E, ben de videoyu durdurayım. O halde durduruyorum. Evet arkadaşlar. E, bulduğunu söyledi bana. Geliyor. Ha. Buraya da açık bırakmışım. At. O zaman hadi pişir. Hadi pişir. Evet. Evet arkadaşlar yapabileceğiz. Hiçbir şey düşmedi ya.
Evet arkadaşlar, bir oylama yapacağım. Sizce videolarım daha mı uzun olsun yoksa böyle yine kısa kısa mı olsun? Ee, onu söyleyeyim. Çünkü yapmamız lazım. Ne oldu lan? Ay şuna bak. Wow. Dur bir tanesini bana ver. Hangisini verecek? Bu arada üstünü verirse daha iyi. Daha çok koruması var. Aa, evet. Daha çok koruması var. Lan bir çık. Lan oğlum ne vuruyorsun lan? Dur. Evet arkadaşlar. Ben hemen suyu alayım. Ve şuraya yapayım. Evet. En sonunda yapabileceğiz arkadaşlar. Dur dur dur. Creeper var. Creeper. Aa bakın beni buradan göremiyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ya şu anlık bir yirmi tane yapacağım. Bir. Şöyle size sekiz tane oluyor zaten. Tamam. Bir, iki, üç, dur. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar. Bu arada Ebrar'a söyleyeyim tohum toplasın. Evet arkadaşlar tohum toplasın. Daha çok şey ekeyim. Ana üç tane nasıl kalıyor ya? Çok garip.
Tamam. Gitsin gelsin. Ya. <laughs> Ya. Öleceğim. Ben seni şimdi ne yapacağım? Ha, tamam. Bak beni sinirlendirme. Ebrar. Eyvah. Lan vurma. <laughs> Video uzun oluyor. Hadi. Arkadaşlar ya. Bak. Hadi sene. Arkadaşlar. O kaşındı. Ben Alex olacağım. O benim ne olacağımı biliyor. O çünkü beni çok iyi tanır. Artık bundan sonra oyuna böyle Alex olacağım.
Bu arada arkadaşlar evim nasıl olmuş? Daha önce de daha önceki videomda dışını göstermemiştim. Böyle bir ev yaptım. Da bu niye devam etmiyor? Arkadaşlar bu arada şaka yaptım. Tabii ki de bununla devam etmeyeceğim. Ya. Aa, ben kılıçla vurmadım. Ben kılıçla vurmadım. Arkadaşlar bakın ben yana bu kadar yapmıyorum. Hadi. Dur. Tamam o zaman. Ne, arkadaşlar yani video cidden çok uzun oldu ya. Tamam mı lan? Sen niye bana vurdun lan? He? Bak ben vurmayacaksın oğlum. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani kaşındığı için öldürdüm. Ee, ama şu anda yani video bitti. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs> Bir sonraki videom da e, onunla gelecek. Yani Ebrar'la. Onda da demirden ay pardon madene ineceğim. O videoyu da kesinlikle izleyin. Çok güzel olacak. Hadi o zaman görüşürüz.